I was listening to the ocean. I saw a face in the sand, but when I picked it up, then it vanished away from my hands. Dawn. I had a dream I was seven, climbing my way in a tree. I saw a piece of heaven waiting impatient for me. Dawn. And I was running far away. Would I run off the world someday? Nobody knows, nobody knows. And I was dancing in the rain. I felt alive and I can't complain. But no, take me home, take me home where I belong. I can't take it anymore. I was painting a picture. The picture was a painting of you, and for a moment I thought you were here, but then again it wasn't true. Love. And all this time I have been lying, oh, lying in secret to myself.
Tanımamışız gibi ha bak buraya da yememişler.
Yok mu Galatasaray'la? Cemil?
Cemil, Suat.
Yok mu Suat?
Suat olabilir mi? Ada vapuru yandan. Bu ya yok daha değildi pardon. Ümit gıdıklanıyor musun? Gıdıklan...
Simitçi kahveci gazoz. Şina hadi yavrum yavrum şine şinana. Şu Galatasaray. Şina hadi gel çağır abi. Çocuğu.
Karışmayız öyle şeylere. Hayır, sizin aranızdaki meselelere karışmayız.
Yani şu sorunun kendisi. Nasıl biliyor musun? Hani böyle bir evde yemek yersin ya. Hani çok sevdiğin bir yemeği yersin evde. Onu çok seversin, tadını da bilirsin onun. Sonra dışarı gidersin. Aynı yemekten dışarıda da yersin. Aynıdır yani, malzeme aynıdır. Her şey aynıdır. E, yağ aynıdır öyle. Ama tadı aynı değildir. Hani bakarsın eksik bir şey mi var dersin. Eksik bir şey de yok. Her şey tamam. Ama tadı aynı değildir ya. Ben acaba o tadımı bulamıyorum.
The girl them skill arty. Thunderball, some give it up, some give it up, some give it up to our girls. Five billion and forty naughty shorty. Baby girl, all my girls, all my girls. Thunderball say, well, I'm on the way, the time cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature for shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. And girl, I wanna be the papa, you can be the mom.
Onur abi. Bu Çağrı abinin listesi gibi abi. Onur abi. Onur abi arabanız çok güzel. Hangi işi yapıyorsunuz?
Var kardeşim.
<laughs> Mesleğiniz nedir acaba?
E, ne iş olsa yapıyorum.
<laughs> Afiyet olsun Çağrı abi.
Yanımdakine sorun.
Gene playlistini, playlistini açmışsın abi.
Ya. Benim değil ya. Herkes bu şarkıyı dinler ama.
Biz de seviyoruz.
Singe yani. Vay be kral abim benim ya.
Kardeşim.
Kapatıyorum şimdi sonra.
Kapat, geliyorum öpmeye.
Tamam abi eyvallah.
Ümit olmasa.
Atam sen olmasan biz
Onur abi bize hiçbir şey bilmediğimiz bir şey söyler misin? <laughs> Hiç bilmediğimiz bir şey.
Bilmediğin de bir şey yok maşallah kardeşim senin yani.
Güzel çıkıyor görüntü ya. <laughs> Abi ne yapıyorsun abi?
Vallahi.
Aa.
Telefon sürekli düşüyor abi böyle. Hiç düşürmesem yirmi kere düşürmüşümdür.
Oha.
Bir buçuk haftada. Oradan alacağım diye böyle telefonu sürükleyeyim. Cırt dedi öyle jilet gibi kesti parmağımı.
Hemen Bavyera'ya bir telefon edelim. Bir girip tavana bayağı çekim başladı tamam daha.
Beraber mi kalalım?
Oğlum adam konuşur mu şimdi?
Alfi
Abi şu an var ya konuşmasa bile daha güzel video çıktı. <laughs> Sen konuşur musun dedi.
Alfi de Alfi
Ne alakası var şimdi? Ben anlamadım.
arabada kaldıysan diyorum yani.
Yani şu an çekim yapıldığı için herhangi bir konuda bilgi almak
La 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 la
Yok be abi buna video
mümkün değil.
la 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 la.
müzik koyacağım. Ağızlarınızda okuyabilirlerse bilmiyorum okuyanlar.
Bilemiyorum.
Buna müzik koyacağım.
Ben yine bir tırstım senden.
Allah çok şu alnımıza.
Alnımıza.
Neymiş?
Tövbe estağfurullah.
Neymiş? Vallahi değiyor.
Boşluk var orada. Benimki değmiyor. Seninki nasıl değecek ya?
Abi cam tavan var ya, o cam tavan şey yapıyor orayı.
Saçlarım değiyor. Ya bu dört kişilik bir araba maksimum.
E zaten sen diğer araba beş kişi mi biliyorsun?
Ya sıkışamazsın yani bu.
Oğlum Gran Coupe'lerin hepsi dört kişi.
Onur abi niye fotoğrafıma yorum yapmadın? Sana bak ne güzel fotoğraf attım.
Ama rahat arka.
Kardeşim bu fotoğrafı
Şu sağ üst köşeye koydum fotoğraf. <laughs> Şimdi koydum oraya bak.
ben fotoğrafa çok baktım. Ee, önce klima ve klima kullanımındaki verdiğin hassasiyeti anlatmaya çalıştığını düşündüm. Sonra baktım ki araba kokusu varmış orada, o yüzden göndermiş.
Aa, anladım. Bak inceye koymuşsun.
Başka bir şey gelmedi. Yoksa herhangi bir ibnelik yapabileceğin aklıma gelmedi. <laughs>
Abi her zaman ya.
Çok güzel ya. Yani harika araba da.
Bak bakayım benim ayarım sana nasıl oluyor? Allah tekrarını kavuştursun derken
Tam saat dokuz.
Onur abi sen kapanışları güzel yapıyorsun ya.
ee, yine güzel bir gün geçirdik sevgili karşimlerle.
Part time oldu ama olsun.
Kısa oldu ama tadında oldu.
Evet. Evet.
Allah tekrarını kavuştursun diyelim.
Amin abi.
En yakın zamanda yine görüşmek üzere.
Otel güzel değil mi?
Şahane.
Çağrı abi getirdiğin şeyleri yarısını götürüyorsun.
Sayenizde.
<laughs> Hiç.
Sizler olmasanız.
Zaten diğer yarısını kendi içti.
Aynen abi aynen.
Yani güzel.
Biralar, bira şey açacağım ya. Tekel, tekel açabilirim yani. Barıma davetlisiniz.
Güzeldi. O zaman görüşürüz abi.
O zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Until next time diyoruz o zaman.
Aynen. See you, see you soon.
Sonrakine inşallah.
Küçük ne haber?
Bir sonrakinde görüşmek üzere.
Gelmeyenler düşün Tolga.
Buradan Tolga'ya da sevgilerimizi iletiyoruz.
Bilmiyorum artık neyimizi de edeceğiz. yedi sekiz buluşmana gelmiyor. Bir şey de edeceğim burada ama anlamıyorum şimdi yani ne edeceğimi.
Yani normal katılımcı bir kişidir ama evet, kameradan sonra
Neyse. Neyse biz bunu kameradan sonra konuşuruz.
Bu arada benim buradan artık yemeye başlamış buradan buradan.
konuşuruz. Abi her yerden yiyorlar. Hadi kaçalım.
Aa
Boyundan boyundan.
Konuşurken dudağımı
oğlum ben burun ameliyatı olacağım.